Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir Söz Sende programıyla karşınızdayız. Rojava ve Suriye'ye yönelik saldırılar devam ediyor. altmış bir yıllık rejimin son bulmasının ardından Esad ülkeyi terk ederken Rojava'da bulunan halk kazanımlarını korumak için mücadelesini büyütüyor. Bizler de bugün sokağa bu saldırılar ile ne amaçlanmak isteniyor diye soracağız. Bakalım neler söyleyecekler. Halk
Böyle bir oluşum içerisinde de şimdi insana sormazlar mı buradaki bir hak talebiniz nedir? Bu topraklar sizin topraklarınız değil. Burada neyin mücadelesini veriyorsun? Ama Kürtler yüzyıllardır, bin yıllardır Orta Doğu'da var olan bir e, millettir. Bunu da kimse yok göremez ve yok da sayamaz. Avrupa buna en şiddetli tepkiyi göstermesi lazım. En azından barış ortamı veya bu savaşın durması için bir bazı adımların atılması gerekiyor. Bu çok yetersizdir. Ama buradaki Kürt e, siyasetinin özellikle dışarıdaki e, lobinin daha çok hareketli halinde olması lazım. Bunu daha çok e, e, deklare etmesi lazım ve bütün halklarla büyük bir direniş içerisinde olması lazım. Çünkü bu e, hakikaten de öngörülmeyen bir savaştır. Çünkü bu saatten sonra ne olacağını, ne yaşanacağını e, biz de kestiremiyoruz. Kimse de kestiremiyor ama Kürtler çok iyi takip ediyor, çok da iyi takip edecektir. Yani Rojava halkı zaten Kürtler bir bütündür. Yani tabii ki onları hiçbir zaman için ayrı görmedik. Ayrı parçalarda olsa bile e, tabii ki dayanışmak için basın açıklaması olur, eylemsizlikler olur.
Etkinlikler olur. Bir takım yani e, insanların elinden gelen her türlü şey mücadeleyi vermeleri lazım. Çünkü bu kolektif bir mücadeledir.
Bir parantez açalım. Heyva Sor'un başlattığı bir kampanya da var.
Evet, ya bunlar tabii ki değerli ve kıymetlidir. Yani yapılan bütün eylemler, bütün basın açıklamaları, e, ister Türkiye'de, isterse Rojava'da, isterse Orta Doğu'da, isterse Avrupa'da. Bunlar çok değerli ve kıymetli e, eylemlerdir. Tabii ki bunların daha da e, aktifleştirilmesi, daha da çoğaltılması gerektiğini düşünüyorum. E, onun için e, Rojava'daki bütün saldırıları kınıyorum. E, IŞİD barbarına gelince eğer e, orada bir e, hak sahibi yapmaları düşünüyorlarsa bunu da çok büyük bir şekilde yanılıyorlardır. Çünkü hiçbir zaman için IŞİD ve bu radikal dinci gruplar orada hiçbir zaman için söz sahibi olamayacaklardır. E, bütün saldırılar kimden gelirse gelsin, özellikle Rojava'ya ve masum insanlara yapılan bu e, saldırıları, e, ondan sonra Gazze'deki saldırılar hepsini de kınıyoruz. Yani bütün insanları Rojava'ya ve o direnişe var ya davet ediyoruz. Çünkü Rojava'da büyük bir devrim yapıldı. E, Rojava'daki anayasayı bugün e, dünyanın bütün ülkeleri eğer o e, anayasayı uygularsa bence insanlık kazanacaktır, özgürlük kazanacaktır, demokrasi kazanacaktır. Kesinlikle.
Ve bu savaş da Kürdistan ve Kürt halkın topraklarından başlamış bir durumdadır. Orada büyük katliamlar yapılıyor. Özellikle katliamlar da Kürtler üzerinde yapılıyor. Bütün dünya kendi hesaplarını orada ben ne yapabilirim, ne kapabilirim, ben nasıl yerleşebilirim, nasıl edebilirim üzerinden devam ediyor. Özellikle bu topraklar da Kürtlerin en ezilen halklardan biri olan Kürtlerin topraklarındadır. Yani Rojava'da şu anda bir katliam yaşanıyor. Bu El Nusra çeteleri, ondan sonra devamları derken İSUS'u, Misusu, bunların tümüyle Kürdistan topraklarının üzerinde, Kürdistan ve Kürt halkının yokluğu üzerinden devam ettiriyorlar. Tabii ki bunların destekçileri de vardır yani işin bir gerçeğidir. Onları besleyen, büyüten, bugünlere getiren. E, açıkçası herkese bunun destekçilerin kimler olduğunu çok iyi biliyor. Adlandırmayalım, adlandırmayalım ama belli olan bir şey vardır burada. Ya bu katliamlar da bu yani hep böyle devam edecek değildir. Mutlaka ve mutlaka Kürt de Kürt halkı başarıya ulaşacaktır yani. Günün birinde masaya oturmak zorunda. Ve günün birinde Suriye'de bütün halkların özgürlüğü de olacaktır, özgürleşeceklerdir. En başta da ya o nasıl olabilir?
O nasıl olabilir peki?
Özellikle bize düşen görevler çok.
Yani biz kendi görevimizi yerine getirmiş olsak, bir örnek vereyim, Kobani döneminde eğer Kürt halkı kendi ününü Rojava verirse, sınırlara giderse mutlaka başaracaktır. Yani bunu bir sefer denemişizdir ve kazanmışız. İkinci bir kez denemek zorundayız yani. Hiç kimse evinde rahat yatmaması lazımdır. Huzurlu olmaması lazımdır. Yani niye huzurlu olmaması lazımdır? Benim kardeşim orada huzursuz ise, kan ravan içerisinde ise, zulüm içerisinde ben neden burada rahat durayım ki? Neden ben elimden geleni yapmayayım? Ve en azından hiçbir şey yapamazsam onlara dua ederim en azından. Onun için bu biraz da bize bağlıdır. Yani biz, biz halk olarak her şeyi başka bir yerden beklemememiz lazımdır. Biz bekleyelim de gelenler gelecek, bize yardım edecek. Hayır, öyle bir şey yoktur. Biz önce var olacağız. Kendi varlığımızı kabul edeceğiz. Kendimize güveneceğiz, irademize güveneceğiz ve buna inandıktan sonra o zaman dünya da seni tanır, senin yanında yer alır. Varsa başka bir şey, buyurun.
Şu soruyu da sormak istiyoruz aslında, dayanışmanın önemine de vurgu yapmak istiyoruz. Heyva Sor bir kampanya başlattı.
Evet.
Hani dayanışmanın büyütülmesi adına neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Ya doğrudur yani. Şimdi oradaki insanlarımız, yani ben yalnız bir Kürtler demiyorum. O Kürtlerin içerisinde Araplar vardır, Ermeniler vardır, Süryaniler vardır. E, dahası dahası. Şu anda onların hepsinin yani bize ihtiyaçları vardır. Bizim yardımımıza ihtiyaçları vardır. Herkes kendi cebinde yüz lira gönderirse, bir yardımda bulunursa davası bir para olur yani. Davası bir yardımlaşma olur. Bunu mutlaka yapmamız lazımdır.
Ee, aslında işgalcilerin tümü, biraz önce izlediğim haberlerden ambulanslara da saldırı olduğu e, söylenen e, bir haber geçti. E, fakat bildiğimiz e, işgalciler her zaman bir İkinci Dünya Savaşı öncesi e, olmak üzere savaşlarda kurallar vardı. Sivillere dokunmamak diye. Fakat bu İkinci Dünya Savaşı'ndaki o gaz odalarında e, icat edilmesi, tırnak içerisinde icat edilmesiyle birlikte e, işgalciler ya da savaşı açanlar diyelim, sermaye sahipleri ve onları destekleyen iktidarların kuralları e, yok ettiler, e, öyle diyelim. Ve elbette ki en fazla e, bu savaşlarda e, en çok kadınlar e, Çocuklar, yaşlılar ve engelliler zarar gördü. Ve elbette ki savaşlar en fazla da engelli yaratan bir şey. Mesela buna çok fazla değinilmiyor. Dolayısıyla son dönemlere baktığımızda, özellikle Suriye'deki savaşa baktığımızda ya da iki bin on beşten almaya başladığımızda, evet, Rojava'nın hem kadın devrimi olması açısından önemlidir ama aynı zamanda bugüne kadar gelen kadın mücadelesinin ve elbette ki Kürt Özgürlük Hareketi'nin de, Kürt Kadın Özgürlük Hareketi'nin de dünyadaki kazanımları, Jin Jiyan Azade, kadın yaşam özgürlük dediğimiz şeyi dünyaya bütün kadınların sokağa daha çok çıkıp sözünü söylemesi için bir moral kaynağı Rojava'daki kadın devrimi. Ama iki bin on beşteki şeydeki Deir ez-Zor'daki kadınların gördüğümüz tacize, tecavüze de maruz kalındığı, hatta satıldıkları bir dönem yaşandı. O nedenle bu dönemde hem bu kadın devrimini elimizde tutmamız kadınlar açısından, elbet genel olarak da, ama biz kadınlar açısından iki kez, üç kez e, sömürülen e, kesim olarak baktığımızda bu dönem en fazla o e, elimizden alınmak istenilen kazanımları e, elimizde tutmak için e, mücadeleye iki değil dört elle sarılmak lazım e, diye düşünüyorum. E, bütün kadınlara ve e, bütün insanlığa belki de e, çağrımızdır. E, işgalcileri e, topraklardan kovmak lazım. Kadın mücadelesinin e, on yedinci yüzyıldan daha geriye de gidebiliriz elbette ki ama kazanımlarının e, tuğla tuğla örülerek Rojava devrimine gelinen bir noktada e, buluyoruz. E, hem geçmişe borçluyuz kadın mücadelesine ama bugün kadınların kazanımların bugüne gelişinde de e, Rojava'daki kadınların mücadelesine borçluyuz aynı zamanda, her ne kadar bütün dünyada desek de. E, tam da o nedenle diyorum. Orada oradaki kadınların mücadelesine destek vermek lazım. Yalnız bırakmamak lazım. O bahsettiğimiz kadın dayanışmasını sadece bazı ülkelerde değil, elbette bütün dünyada da e, E, dayanışma içerisinde olmak lazım. E, çünkü e, alınan kazanımlar bütün dünyadaki kadınları e, etkiler. E, eğer kazanımlarımız elden e, giderse bütün kadınları aynı zamanda olumsuz etkileyen bir olgu olduğunu düşünürsek, e, demin de dediğim gibi bu Rojava'daki kadın devrimini e, iki elle değil dört elle sarılmak lazım ve dayanışma içerisinde olmak.
Kürtlerin e, bugüne kadar nasıl yaptılarsa aynı şekilde seslerinin kesilmesini istemeleri ve Kürtler ayaklandığı zaman onların başına neler geleceğini bildikleri için sadece Kürtleri bir baskı uygulayarak e, sözlü olsun, e, topla tüfekli olsun her türlü baskılarla yıldırmaya çalışıyorlar. Ama e, onların da bildiği gibi biz de biliyoruz ki Kürtler hiçbir zaman yılmayacak. Hiçbir zaman e, onların etkisi altına girmeyecek. E, direnmeye devam edeceğiz. Yeterli tepkinin olduğunu düşünmüyorum. Yeterli tepki olsaydı şu an hala yıllar geçmesine rağmen Rojava aynı baskılara e, maruz kalmazdı.
Em bêjin serî de em dikarî bêjin dîktatorek mîna Esad veya Beşar pêncî sal jor li ser îktidarê ma. Ama bi gelê roj, Rojava, gelê Sûriyê de tu, tu mafê însanî, demokrasî, wekhevî bi wan re pêk nanî. Ji ber ku ev demokrasî kar nanî îro dawiya wî hat. Ha îro dawiya wî hatiye ama cîranê wî em bêjin erdik mîna Tirkiyeyê êrîşê dibe ser Rojava, vayî nayê qebûlkirin, vayî tiştek şaş e. Em gel olarak em bêjin gelê Rojhilata Navîn da jiyan dikin, gelê Tirkiyeyê da jiyan dikin, gelek hemberê va tişta bêdeng nemînin. Ew gelê li wir ew bi xwe yê îrada xwe beyan bike. Ew gelê li wir jiyan dike, ew bi xwe yê biryara xwe bidin. Dixwazin ji vê saetê şûn Sûrîgî çawa bê avakirin. Ew gelê di Sûriyeyê de jiyan dikin, mafê hemî kesî, mafê hemî netewa, mafê hemî ola berçava re bê girtin. Di Rojhilata Navîn de gelê kesê olê cuda jiyan dikin, gelê kesê zimanê cuda, çanda cuda jiyan dikin. Vayî jî xweşiya Rojhilata Navîn e, vayî jî em bêjin rindbûna Rojhilata Navîn e. Ji ber wî êrîşê ser Rojava ji ku de tê bila bê nayê qebûlkirin. Bi rastî em naletê lê dibarênin.
û mîna insan gelek em hemberê wan êrîşa jî bisekinin. Ez dikarim ji bo Rojhilata Navîn taybetî ji bo Sûrî vî bibêjim.
Gel çilo xwedî Rojava derkeve.
Taybetî gelê Kurd. Bangawazî me ji gelê Kurd re heye, ez wek Kurdik bangawaziya min Kurda heye. Her warî da gelek li bal gelê Kurd bisekinin. Ji ber ku gelê Kurd xweyê wê axê ye. Ji tu derî va nehatine. Xweyê wê axê ne, ê ew qedera xwe tayîn bikin. Ê ew fikir û ramanê xwe dixwazin em bêjin sîstemek çawa bidin rûniştandin. Ama îro em dirênin di Rojhilata Navîn de ew dîktatorê Rojhilata Navîn de yek bi yek hildiweşin. Ê hilweşin jî, hêjayê hilweşin jî hene. Sebebê xwe çi ye? Ji ber ku me goya di sosyal sosyalîstiyê de, di warê aboriyê de, di warê <coughs> wekheviyê de, di warê demokrasiyê de tiştek nedane wan gela. Ji ber ku tiştek nedane wan gela, ama sona wan hat. Yê evanê mayî jî îro di Rojhilata Navîn de dîktatoriya xwe de ısrar dikin, divê heta dawiya em ê vî dîktatoriya xwe bimeşînin. Ê mutlaqa rojek sona wan jî were. Ez xwe di wê baweriyê danim, vanî dîtinê min in. Ama ji bo Rojhilata Navîn bi rastî demokratîkî demokrasîkî wek hev, her ol, her gel bikaribe xwe tê de bibîne. Pêvajoyekî wisa, sîstemek wisa bê danîn, yê di navbera gela de tu pirsgirêk nemînin. Ama dîsa êrîşê ser Rojava em dubare em şermezar dikin. Gelê Kurd çi dibe bila bibe, her kes dikare tiştekî bike li gel gelê Rojava bisekine.
İsmiyle IŞİD, şu anki e, ismiyle H T Ş olarak Türkiye Cumhuriyeti'nden de oraya gönderimle bulunulan e, paralı bir asker. Oradaki çoluklar, çocuklarımız, annelerimize katliam ve zulüm yapmaktadır. Bugün e, ben sizin evinize gelmediğim gibi bir başkasının evine de gitmeye hakkım olmadığını düşüncesindeyim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yapısı altında, bir toprak bütünlüğünde yaşayıp da kalkıp buradaki e, insanları gözden gör, e, göz önünde göz ardı ederek kalkıp buradaki insanların, e, yoksul insanların üstüne buradan e, bombalar e, atarak katletmek, bunu sorarım yani.
Göz ardı ederek.
E, pek de hoş bir düşünce değil. Bana yapılmasını istemediğim bir davranışı başka insanlara yapmamam lazım. Ne olursa olsun Rojava'daki de benim kardeşimdir, Kürttür.
Ekonomik kriz bir yanda bu kadar kötüyken bir yandan da savaştaki ısrarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şükürle, elhamdülillah'la e, kiralar da, faturalar da maalesef ödenmiyor. Ödenmediği gibi insanları açlığa mahkum ederek gösteriş amaçlı Avrupa'ya kendini e, belirli bir seviyeye gösterebilmek için oradaki halka benim vermiş olduğum vergimle benim oradaki kardeşimi katlediyor.
Benim şahsi düşüncem bu. Ben buna da üzülürüm.
Bir şey düşünmüyorum. Zaten olan oldu Suriye'de. Ee, Türkiye fazla müdahale etmemesi lazım. Çünkü onların sorundur. Bir de çok Kürtlerin üzerine gidiyor. Çok gidiyor. Burada ses yok ama tepki görüyor. Ona göre söylüyorum.
Rojava'da şu an saldırılar devam ediyor Rojava'ya yönelik.
Ya işte iyi değil. Ne alakası var Rojava'dan? Suriye'nin toprağı, Suriye'nin sorunu Türkiye niye müdahale ediyor? Onu demek istiyorum.
Peki ne isteniliyor, isteniyor Rojava'dan? Niye saldırılıyor?
Kürtler olduğu için Kürtler açık açık diyor ki ben Kürt şeyi kabul etmiyorum. Odur. Başka bir şey yok yani.
Peki Rojava'daki halklarla dayanışmak adına neler yapılmalı?
Vallahi herkes elinden geleni yapması lazım işte.
Rastî rast e îro Rojava da tiştê zaf gelekî tevlîhev hene. Tiştê qirêj jî henin. Rojava dibe, Bakur dibe, Başûr dibe, Rojhilat dibe, li kû dibe bila bibe. Hereketa Kurdî, Kurdê qebûl nake. Rastî jî em îro bala xwe didin dönema Kobanê de ev ê ku digotin Kobanê düştü düşecek ku digotin Kobanê neket û Kobanê ser piyan ma. Ewan jî wan vala derê xist. Ji bona berxwedana wan jinê ku berxwedan Rojava ji bona rastî jî hebûna jinê bî, jinê xwe li wir da jiyan kirin, got ez heme, ez dikarim xwe biparêzim, ez dikarim miletê xwe biparêzim, ez dikarim Kobanê jî biparêzim. Lê digotin ne, digot Kobanê ha ha ket tê bikeve. Ji wir şûnda rastî jî Kobanê serbilindiyekê mezin dest xist. Tamila dünyayê çênebî, tamila Tirkan jî çênebî. Em îro bala xwe didin dîsa jî eynî wî rengê li ser Rojava îca li Sûriyê, li hemî deverê Sûriyê îro em dinêrin qada berxwedanê ye. Wextekê ku digotin navê xwe Daîş bî, IŞİD bî, îro navê xwe zivirandine bi navekî dî H T Ş dibên nizanim çi dibêjin. Lê em zanin eynî ew hereket e, eynî ew xelq in. Yani hebûna Kurdê qebûl nake. Dibên tê her tim Kurd bin destê me de bibin, bin zulma me de bibin. Em çi bikin ji wan re, em bêjin hûn hene hene, hûn tune ne tune ne. Yani îrada Kurdê qebûl nakin. Yani rastî jî ez xwe wek dayikekî gaziyê dinyayê dikim. Li Rojava da eger aşîtiyekî çêbe, eger her kes pençê xwe navêje li Rojava, tevlîhevî çênebe, li wir wê tiştekî statuyekî xweş derkeve ortê. Ji ber çi? Li wir Kurd, Tirk, Laz, Ereb, Suryan, yani hemî gel li wir dixwazin bi hev re jiyanekî bikin. Lê em îro bala xwe didene televîzyonê jî em seyr dikin, em gelek pê têşin, her kes ba xwe dibêje tê pençê min li wir bibe. Em jî vî gaziyê dinyayê dikin, her kes bila dev jê berde, bila îrada vî xelqê Sûriyê bila bihêline jê re û bila ew mirovê li wê însanê li wê çi irq dibe bila bibe. Mezhebê wan çi dibe bila bibe. Bila ji wan însanan bihewin, bila li wir statûya xwe çêkin, bila Sûriyekî azad em vî duayê dikin ji wan re, duayê me li pê wan e, em vî dixwazin ji wan re.
İzleyiciler, bu haftaki Söz Sende programımızın da sonuna geldik. Bu hafta sokağa Rojava yönelik saldırıları sorduk. Özetle yurttaşlar bu saldırıların Kürt halkının kazanımlarına yönelik saldırılar olduğunu ifade etti. Ayrıca Rojava halkıyla dayanışmanın büyütülmesi gerektiğinin de çağrısını yaptı. Haftaya bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.